Efendim, G C M Yatırım Sermaye Piyasaları Danışmanı Profesör Doktor İlhan Küçükkaplan hocamızı ağırlıyoruz. Hocam günaydınlar, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın Perihan Hanım, iyi yayınlar diliyorum. Bu arada da e, tüm İslam aleminde Regaib Kandili'ni kutluyorum. Hayırlara vesile olur inşallah. Bu vesileyle sizlerin aracılığınızla da.
İnşallah hocam, çok teşe- çok teşekkür ederiz. Ee, sağ olun hocam. Ee, bu arada enflasyon muhasebesine üç yıl ara dedik bugünkü başlığımızda ama kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, yine bilançoları aynı şekilde almaya devam edeceğiz hocam. Oradaki hem bir yorumunuzu alayım. Bugün konuşacağımız tabii ki e, birçok hisse senedi var. Ardından da biraz daha özele ineceğiz.
E, şimdi şöyle, enflasyon muhasebesi, evet zaten hep konuşuyorduk biliyorsunuz Perihan Hanım. Geçen haftalardaki yayınlarda da hani kalkmasıyla ilgili. Hani bu hemen şöyle yorumlanmamalı bence. Enflasyon muhasebesi kalkıyor değil. Hani bu anda iki bin yirmi beşin son çeyreğinde geçici vergi beyannamelerindeki enflasyon muhasebesi uygulamalarını kaldırıyorlar. Açıkçası siz programın başında da yine konuştunuz uzmanımızla beraber, sayın uzmanımızla beraber. Hani burada hemen şu algıya kapılmamak lazım. Burada önemli dikkatimizi çektiğimiz noktalardan birisi enflasyon muhasebesi kalkıyor algısı değil, ertelenme, üç yıllık bir ertelenme süreciyle karşı karşıyayız.
Evet.
Onun önünde de üç dönemde yine Sayın Cumhurbaşkanımızın bunu ertelemeyi devam ettirme şeyi var ama özellikle tabii burada geçici vergi beyannamesinin, yani dördüncü dönemdeki verilecek beyannamenin ekinde kaldırılıyor olması bizce önemli. Ondan sonra yine tebliği de bekleyip göreceğiz. Maliye Bakanlığımız iki bin yirmi altının içi ve daha sonrası içinde nasıl bir e, uygulama getirecek? Bunu beklemek e, gerekiyor Perihan Hanım. E, hani direkt böyle enflasyon muhasebesi kalktı ifadesi bence çok e, doğru bir ifade değil. E, onu bir öncelikle e, ortaya koymak gerekiyor. E, onun dışında da tabii ki elbette zaten hani enflasyon muhasebesinin zaten şimdi kırk dört otuz sekiz geçen yıl yirmi dört, yaklaşık bu yılda otuz bir otuz ikiler arasında, yani otuz bir ile kapatacağını düşündüğümüzde yetmiş dört. Önümüzdeki yılda eğer yirminin yirmi altının altına düşecek olursa da yüzde yüzün üç yıllık toplamında yüzde yüzün altına kaldığında zaten kalırsa eğer iki bin yirmi yediden itibaren de uygulanması zaten şey yapacaktı. Tabii burada uygula, şeyde verdiğiniz kararlar, hani masada verdiğiniz kararların sahadaki uygulaması gerçekten çok farklı olabiliyor. Biz burada şunu gördük. Evet, enflasyon muhasebesi uygulamalarını teorik olarak hep istiyorduk.
Açıkçası olması gerektiğini savunuyorduk. Reel bilançolar, e, reel gelir tabloları, reel nakit akım tabloları. E, ama şu var, evet büyükler hazırdı e, buna e, Perihan Hanım. Ama aşağıda esas belki de KOBİ ve e, aşağıdaki firmalarımızın e, maalesef bu noktadaki e, hazırlıksız yak, yak, hazırlıksız demeyelim de doğru ifade tam buraya ayak uyduramaması, e, burada oturup e, geriye yönelik bu uygulamadan hangi dersler çıkartıp nasıl bir düzenleme yapacağız, e, bunu da hep beraber e, masaya yatırılması gerektiğine inanıyorum. Yani e, güzel bir şey ama aşağıda uygulamalarda maalesef e, hızlı reaksiyon alabilmek adına e, bunu göremedik ve bunun yansımaları olarak karşımıza çıkıyor. E, bu yüzden de bence tüm meslek örgütleri de bu konuyla ilgili e, ne yapması lazım? Üstüne düşen kendi geliştirmelerini yapması gerekiyor Perihan Hanım. Onu söylemek istiyorum. Hani teorik anlamda. E, tabii e, şöyle bir şey. Enflasyon muhasebesi uygulamalarının bilançolar üzerindeki etkisi yavaş yavaş yerini e, zaten hani bilançoların çoğunda Borsa İstanbul'daki firmalarımızın bilançolarında zaten uluslararası finansal raporlama ve Türkiye finansal raporlama standartları gereği zaten şeyi görüyorduk. Özellikle duran varlıklarda ve finansal tarafta gerçeğe uygun değerlemeyle e, neredeyse gerçeğe uygun değerlerini yakalıyorduk. E, tabii uygulamanın nasıl yapıldığı da önemliydi. Ben hep söylüyorum burada. En son biz iki bin dörtte uygulamıştık. Son üç yılı düzelterek e, başlandı sisteme. O arada veri bozuldu açıkçası. Yani bizim özellikle temel analizcilerin geçmişten geleceğe yürüttüğü veriler arasında bir e, ciddi anlamda e, sıkıntılar oluştu ve veride bir e, veri yapısında bir bozulma oldu. Bu açıdan e, hani değerlendirmek gerekiyor Perihan Hanım.
Peki hocam, biz şimdi e, bir grafiğimiz var. Onun üzerinden e, hisse senetlerine geçmeden onu bir yorumlayalım istiyorum. Kur değişimi ve enflasyon olarak çeyreklik enflasyon ve e, dolar kuru değişim e, oranı. Bunun da biraz e, piyasa üzerindeki etkisini e, okumak lazım galiba. Yine şunu da hatırlatalım. Yılbaşı itibariyle yaklaşık yüzde yirmi birlik bir değer kaybı var T L'de.
Evet Perihan Hanım, yani şeye bakacak olursak e, biz bunu geçen yayınımızda da, geçen haftaki e, yayınımızda da konuştuk. Kurum içi yaptığımız yayında da. Şimdi e, kuruların iki bin on altıdan itibaren enflasyonla beraber hareketine baktığınızda, evet grafikte de e, görülüyor. Son zaten özellikle e, dikkatinizi çekerse iki bin mesela yirmi üçün ilk çeyreğinden itibaren, e, ikinci çeyreğinden itibaren maviyle söylediğimiz dolar kur değişimleri, yani üçer aylık çeyreklik dönemlerdeki kur değişimleriyle enflasyonu birlikte incelediğimizde şöyle söyleyeyim, yani kurun baskılandığı ifadesi var ya, kur baskı altında, evet onu zaten iki bin yirmi üçün şeyinden itibaren görebiliyoruz. Üçüncü çeyreğinden itibaren çok rahat görebiliyoruz ve bakın son çeyrekte iki bin yirmi beşin dördünü de biz e, tahminler üzerinden yaptığımızda da hemen hemen aynı bir oranda enflasyonla beraber üç aylık enflasyonla beraber üç aylık kur değişimi neredeyse birbirine çok yakın seyrettiğini, bunun öncesindeki e, iki bin yirmi üçün üçüncü çeyreğinden itibaren de kur değişiminin enflasyonun altında kaldığını görebiliyoruz. Şimdi enflasyon, işte dezenflasyon sürecinin e, başlandığında ya da işte linklerin tesis edilmeye başlandığında Perihan Hanım e, bunu görüyoruz ve açıkçası e, biz bunun iki bin yirmi altıda da devam edeceğini, dezenflasyon programında faiz indirimleri ve enflasyondaki e, katılığın aşılması açısından e, bunu da kurun yine e, enflasyonla birlikte ya da enflasyonun altında hareketini bekliyoruz. Tabi bu da doğal olarak e, aslında kurun e, şu var, özellikle Borsa İstanbul'daki ihracatçı firmalarının takip etmesi gereken unsurlar arasında zaten bireysel yatırımcılar açısından da yine e, yabancı para pozisyonlarındaki artı ve eksi durumlarına göre borçlu firmalar ve artı alacaklı firmalar açısından e, bu durumun takip edilmesi açısından da önemli e, Perihan Hanım e, kurdaki ve bunu da zaten görüyoruz ve kuvvetle muhtemel de e, benim özellikle buradaki beklentim kurla ilgili e, enflasyonun altında hareketlerin devam etmesini bekliyorum.
Hı hı. Peki biraz da hisseleri konuşalım. Hocam önce bir e, Akbank'a bakalım istiyorum. Yani genel olarak e, bankacılık endeksine de baktığımızda bu yıl yüzde on ikilik bir yükseliş yaşadık. Bugün bankalar tarafı yüzde sıfır virgül e, aşağı yukarı otuz kadar yukarıda. Aynı zamanda Akbank tarafına baktığımızda yılı yüzde onluk bir getiriyle kapatmaya hazırlanıyor.
Akbank tarafında biz de şöyle e, aslında e, hemen bu dolar F K çalışması yaptık biz e, Perihan Hanım. E, kurum olarak da e, bunu zaten hani o yayınımızda belirtmiştik. Dolar F K'larına baktığımızda Akbank için evet şeyde de görülüyor, e, yansıda da görüyoruz bunu. E, hemen şöyle söyleyeyim. E, şimdi F K'ları e, Perihan Hanım şöyle bakmak lazım. Fiyat kazanç oranlarına. Orada da e, yaşanan unsurlardan birisi, biz aslında görece beklenen fiyat kazanç oranını bulmaya çalışıyoruz. Yani bulmaya çalışmamız gerekli. O andaki üçüncü dönem ya da çeyreklik dönemlerdeki F K'lar aslında bize şunu ifade ediyor. Yani o an için geçerli. Yani bunun piyasadaki işte düşük değerlenmiş, yüksek değerlenmiş fakat İşte bakıyoruz e, dolar kuruyla ilgili baktığımızda da enflasyonla ilgili baktığımızda T L fiyat kazanç oranlarıyla devam etmekle beraber Perihan Hanım dolar F K'ların da takip edilmesi gerektiğini biz düşünüyoruz. Mesela Akbank ile ilgili ilginç bir şeylerden birisi fiyat kazanç T L'de mesela Akbank yedi nokta yetmişlerdeyken son üçüncü çeyrekte dolar F K'sına baktığımızda yaklaşık altı seksen üç. Yani dolarda aslında dolar fiyatlamalarında da şunu görüyoruz. Dolar endeksi üzerinden ya da dolarlar dolarla ilgili baktığımızda geride kaldığını görüyoruz Akbank'ın. Yani T L'ye göre e, değerlendirdiğimizde de.
Hı hı.
E, tabii mesela nedir? iki bin on dokuzun o üçüncü çeyreği, altıncı dönemleri, o bankaların yükseldiği dönemde e, özellikle biraz önceki grafikte de ifade ettiğimiz gibi e, şeylerde dikkatimizi çekiyor. Mesela bakın iki bin on sekiz iki bin on altının dördüncü çeyreği e, grafikte işte iki bin on altının on ikinci ayında bir hareket var biliyorsunuz. Daha sonra bu kur artışlarıyla beraber iki bin on yedinin biri, iki bin on sekizin iki e, azalırken F K'lar, F K düşerken hem dolar hem T L bazında, dolar bazında daha yüksek bir düşüşün olduğunu görüyoruz. Çünkü orada dolar hareketliydi biliyorsunuz. Yani bunu aslında bu çalışmayı yapmamızın en önemli nedenlerinden birisi yatırımcılarımız için F K temel değerlemede özellikle uzun vadeli değerleme açısından bakarken İ N A'yı tavsiye ederken hani kısa vadeli de özellikle bir sonraki çeyreğin göreceli olarak beklenen F K'sı piyasa değeri ya da piyasa değeri satışlarına bakarken cariyle hareket etti, ederken de çünkü orada biliyoruz herkes cariyle hareket ediyor doğal olarak. Çünkü o an için düşük değerlenmiş, yüksek değerlenmişi veriyoruz orada. Ama burada da yine dolar bazında bakmanın da e, biz e, bakılması gerektiğine de inanıyoruz ve bu dolar bazında bakarken de bakın mesela e, dört kırk dokuz iken F K'sı Akbank'ın iki bin on sekizin üçüncü çeyreğinde ki orada biliyorsunuz bir dolar e, zıplamamış ol, olmuştu. Orada üç yirmi dörtlere düşen, üç yirmi birlere düşen bir dolar F K ile karşı karşıyayız. Ve son zamanlarda yine e, grafikte baktığımızda e, bir iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinde aradaki spreadin neredeyse e, bire yaklaştığını görüyoruz marjın. Arkasından da yine e, sekiz yirmi altı, yedi yetmiş ve altı seksen üç ile beraber bunun devam edeceğini düşünüyoruz. O yüzden geçen yayınımızda paylaşmıştık. Burada da sizin vesilenizle de diğer yatırımcılarımıza da bunu paylaşmak istedik. Akbank'ta da yine beklenen bir F K'sını göreceli olarak karlarda beklenen bir artışa dayalı olarak da e, yine e, değerleneceğini düşünüyoruz. Zaten bu yüzden de model portföyümüzü tutmaya devam ediyoruz. Geçen hafta da konuştuğumuz gibi.
Peki. Hı hı. Peki hocam, aynı bakış açısını emlak konuta da e, indirgeyelim isterseniz. Tabii orada yüzde elli beşlik getiri var.
Hı hı.
Sektör bu yıl e, endekste genel olarak sektör pozitif ayrıştı. E, dolayısıyla orada tablo nasıl?
Hı hı. Orada da tabloya bakacak olursak mesela pozitif ayrışmasının önünde mesela hemen şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, özellikle Perihan Hanım, bakın zaten iki bin on sekiz iki bin on dokuzlardaki do- dolar e, F K ve T L F K ayrımlarını çok görüyoruz. Tabii iki bin yirmi üçün iki bin yirmi ikinin on ikisinden itibaren e, zarar olduğu için tabii bir de şöyle bir durum var biliyorsunuz. F K'larda eğer firmalar zarar açıklamışsa ne yapamıyorsunuz? Fiyat kazanç oranı ile ilgili hesaplama yapamıyorsunuz ya da yaptığınız hesaplama sağlıklı olmayacağı için onu görüyoruz. Yine emlak konuttaki grafiğe baktığımızda da son zamanlarda özellikle on üç altmış iki on bir yetmiş, yani on üç altmış iki T L F K'dan on bir yetmiş bir e, dolar e, pa, evet fiyat kazanç oranı orada T L dolar daha yüksek, dikkatinizi çekmiştir. Tabii burada Enka İnşaat'ın e, yurt dışı operasyonlarından dolayı içeride e, özellikle e, net para, yabancı para pozisyonundaki gelişmeler de bunu etkiliyor ve son zamanlarda bakın birbirine çok yakın seyrettiğini devam ediyoruz. Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın da özellikle T L te-, tekrar orada e, üste çıktı dört otuz beş ama orada üç yetmiş altılarda olan seksenlik bir spread var, sıfır seksenlik e, bir marj var. Yine Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı ile ilgili de yine beklentimiz e, bunun artacağı yönünde e, bir beklenti içerisinde, bu, bu şeylerin de düşük kaldığı yönünde bir beklenti içerisindeyiz. E, o yüzden de yine bunu da Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nda portföyümüzde tutmaya devam ediyoruz. Tabii sadece şu var Perihan Hanım, hemen onu söyleyelim. Yani bu sadece bu verilerden hareket edilerek alınan kararlar değil. Geçen hafta aslında sizin programınızda konuştuk e, detaylı bir şekilde. Hemen hemen hepsiyle ilgili buradaki jeopolitik riskler, bunların biraz daha gevşeme sinyali, Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın nakit potansiyeli ve e, yine finansal yatırımları olması ve yine beklenen e, büyümeyle beraber e, işte arkasından kontrol ettiğimiz e, oranlar açısından baktığımızda da e, yine F K'ların e, düşük kaldığını, e, bunun üzerine doğru bir çık-, e, çıkış yapacağını bekliyoruz. Perihan Hanım, Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nda da.
Hocam buradan Enka'ya da dönelim isterseniz. Bu yıl Enka tarafında da yüzde yetmişlik bir getiri var. O da mesela endeksi yenen hisselerden birisi oldu.
Evet.
Bu beklenen F K'ya bakmak önemli.
Hı hı.
Elinde taşıyanlar da aslında taşımaya devam etmeli miyime? Ee, en azından beş tane madde yazdıysa birinin yanına tik atması gerekiyor bu durumda.
Evet, yani şimdi Enka'da da yine bakın aynı şey var. Enka İnşaat'ta da Emlak Konut'la beraber. Enka'da gördüğünüz gibi o zarar dönemlerinde grafikte şey yapamıyoruz ama son dönemlerde birbirine yakınsayan T L ve dolar F K'lar e, ve yine nereden geldiğine bakacak olursak Enka İnşaat'ında yine on üçler, e, özellikle bakın iki bin yirmi üçün ikinci çeyreğinde on üç otuz bir T L F K oluşurken sekiz seksen iki e, dolar F K'da e, meydana gelmiş bir durumu e, gözlemliyoruz. Yine son olarak da bakacak olursak iki bin yirmi beşin üçüncü çeyreği itibariyle de on dört yirmi dokuzlarda bir T L F K varken arkasında on iki altmış dokuzlarda on üçte, yani bakın sadece e, Perihan Hanım T L F K ve dolar F K arasında neredeyse bir nokta kırklık e, bir marj var e, firmalarda. Yani biz yeni bir bakış açısı daha geliştirmek istiyoruz. Evet, e, elbette ki dolar bazında firma e, endeksimiz zaten yüzde dört buçuk yanılmıyorsam geride e, halen daha bir önceki yıla göre. Reel anlamda da gerideyiz enflasyonla baktığımızda. İşte burada orada endekse dolar bazında bakarken e, Perihan Hanım burada hisselerin de en azından F K'larına ve piyasa değeri satışlar. Şimdi piyasa değeri defter değerlerini niye yapmadınız diye bir soru gelebilir ya da sizin de aklınıza gelebilir. Piyasa değeri defter değerleri arasında zaten hemen hemen dolar F K ile e, T L F K'lar arasında, fiyat kazançlar arasında çok büyük oynamalar olmuyor. O dönemde e, bilançonun içerisinde e, Perihan Hanım öz kaynaklar da üçer aylık ve toplam gittiği için aynı dolar endeksine bölündüğünde sıkıntı orada çok. Ama dolar F K'da kazançla ilgili, yani aslında bir şekilde kazançların enflasyonla beraber erimesiyle beraber kur baskısı altındaki reaksiyonunu biz dolar F K ile de kontrol etmiş oluyoruz Perihan Hanım. İşin tam olarak bireysel yatırımcılarımızın anlayacağı dile indirgersek bunu ifade etmeye çalışıyoruz ve bu, bu anlamda da Enka'nın de yine e, potansiyelinin olduğunu görebiliyoruz Enka İnşaat'ında. Yine dediğim gibi sadece e, o beş altı tipten birisidir. E, fiyat kazanç oranı ve dolar fiyat kazanç oranı. İkisini biz, biz ikisine birlikte bakıyoruz e, şeylerimizi alırken, kontrol ederken.
Evet. Peki dönelim iş finansal kiralamaya bakalım. Hocam orada da yüzde kırk altılık getiri var. Yine endeksi yenmeyi başarmış hisselerden biri oldu bu yıl.
Evet, şimdi bakacak olursanız, dikkatinizi çekecek olursa da zaten hani şimdiye kadar incelediğimiz her noktada e, yine spreadler olduğunu görüyoruz. Hem T L spreadler hem dolar spreadler olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
İş finansal kiralamada yine e, özellikle iki bin on beşin e, son çeyreğinden itibaren algıladığımızda iki bin on sekiz üçüncü çeyrekteki yapmış olduğu hareket ve daha sonrasındaki hareketler, zikzaklar dikkate alınıp son dönemdeki e, yapılanmaya bakacak olursak da dört otuz ikiler e, F K'sı T L bazında, e, yine de üç seksen ikide dolar bazında, yine bakın orada da e, yaklaşık elli puanlık, yani sıfır yüzde ellilik bir baz e, spread arada, marj arada e, korunuyor. Ve tabii son dönemlerdeki e, incelediğimiz şirketlerin de bakın F K'ları daha önceki F K'larla karşılaştırıldığında iki bin on beşlerin aslında neredeyse, dikkatinizi çekmiştir Perihan Hanım, iki bin on beşin son çeyrekleriyle aynı yerdeyiz. Yani bunlar aslında bir e, F K olarak da fiyat kazanç olarak da e, hisselerimizin özellikle T L ve dolar bazındaki hareketini de inceleyerek e, geride kaldığını, iki bin on beşin e, fiyatlar açısından geride kaldığını e, söyleyebiliriz.
Hı hı.
Tabii sadece biz bunu sadece fiyat olarak bakmıyoruz Perihan Hanım. Arka planda karı da burada çözüyoruz. Kar nereden geliyor? E, karın determinasyonlarını, determinitlerini, yani karın da detaylarına iniyoruz Perihan Hanım. O yüzden de yine e, iş finansalda da e, bir e, potansiyeli olduğunu söyleyebiliriz. Zaten bunlar hem yeniyorlar e, endeksi hem de arka planda e, bunlar yenmeye de, endeksi yenmeye de, yine söylüyorum sadece F K açısından değil, e, tüm unsurlar bir araya geldi. beş altı tane eleme, e, olay karakteristik bir araya geldiğinde, incelendiğinde yine de bakın iş finansalda özellikle daralan kredi kanalları ve buradan e, finansal kiralamaya doğru yönelilmesi sayesinde bunlar da yine işte ne oluyor? Bu e, temel argümanları biz neyle? Aşağıda e, F K'larla, İ N A'larla, arkasından yine e, piyasa değeri, defter değeri ve piyasa değeri satışlarla e, test etmiş oluyoruz Perihan Hanım.
Hocam e, vaktimiz bitti gibi son bir Oyak Çimento'ya da bakabilir miyiz rica etsem? Geri kalan e, şirketlerimize de inşallah önümüzdeki hafta bakarız. Ama burada mesela endeks altı bir getiri var. yüzde dört civarı yılbaşı itibariyle.
E, bakın hemen zaten şeyde de kendisini ifade ediyor e, Oyak Çimento'da. E, ama potansiyeli yine var. Önceki dönemlerle baktığınızda iki bin on beşin on ikisinde e, dokuz kırk dokuz T L'deyken şu anda on altı sıfır sekiz ama e, on üç otuz üçlük bir potansiyel var e, Perihan Hanım. Yani dolarda burada on üç otuz üç F K, aradaki spread on altı sıfır sekiz, yine geldiği yerler çok e, yükseklerden aşağı indi. E, tekrar e, burada da yine Oyak Çimento'nun da özellikle buradaki beklentimiz evet biraz yukarıda, farkındayız. Ama şunu da söylemek istiyoruz. Özellikle aşağıda Kuzey Suriye'de ve Kuzey Irak'taki meydana gelebilecek jeopolitik değişiklikler ve yukarıda e, Rusya'da Rusya-Ukrayna savaşı ile meydana gelebilecek değişiklikler Oyak Çimento'nun potansiyelini daha da ön plana çıkarması. Çünkü diğer taraftan da yine bu e, konumlarda Oyak'ın bağlı olduğu gruplarla beraber çalışıldığında e, Perihan Hanım bunun da fa- e, yükseldiğini farkındayız. Buradan tekrar Oyak Çimento'nun da yaklaşık on altı sıfır sekiz T L F K'sı varken bakın o on üç nokta otuz üçlerde. Yani marj orada e, çok daha yüksek, yaklaşık e, iki nokta yetmiş, e, iki yüz yetmiş baz puanlık bir marj var e, T L ve dolar F K arasında. E, biz daha sonra Oyak Çimento'nun da bu e, fiyatı zaten son dönemlerde biraz daha sabit gidiyor. E, burada gelecek karlılık açıklamalarıyla beraber oradaki yine beklentimiz Oyak Çimento açısından devam ettiriyoruz.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık verdiğiniz kıymetli bilgiler için. İlhan Hocam sağ olun, var olun.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Evet efendim, ilk seansı burada noktalıyoruz.